Herkese selamlar. Galatasaray videomuzun yeni bölümüyle birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Ama
Her yerde o durum var.
Olaya Galatasaray açısından baktığımızda Tuna, Galatasaray açısından baktığımda biraz daha durum farklı diye görüyorum ben. Çünkü sonuçta Avrupa defteri kapanmış. Galatasaray'ın evet transfere ihtiyacı var mıydı? Taraftarın beklentisi var mıydı? Vardı ama yani bu eldeki kadronun da Ocak ayına kadar sorun yaşayacağını, çok zorluk yaşayacağını bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani ben bu eldeki Galatasaray mevcut kadrosunun da en azından Ocak ayına kadar mücadelesini en üst seviyede sürdürebilecek kapasitesi var.
bence de ben hatta devre
Yani tabii ki.
Galatasaray mı diyorsun?
Yani bu anlamda
arasında bir iki transfer
Bence kadrosu net yeterli
sonuçta
yaparsa
Galatasaray'ın ya.
yani çünkü
Devre arası şöyle bir durum da var. Falcao büyük ihtimalle Inter Miami'yi satacak Galatasaray devre arasında.
bu Inter Miami durumu artık iyiden iyiye taraftarın <laughs> başlattığı bir durum neredeyse
Tabii tabii.
yani Beşiktaş'ın
Yok yani baya
gerçekleşecek yani.
söylediğimiz
baya hani taraftar derken oradaki taraftarlardan bahsediyorsun.
Hatırlıyorsun orada forma falan basıldı Falcao için.
Miami'den. Kolombiyalılar çok fazla çünkü o bölgede.
Tabii. Hiç transferle alakası yokmuş kulübün o dönemde.
Higuain aldılar. Hedef Higuain Falcao ikilisi orada Inter Miami'de. Aslında şu anda da normalde teklifleri var Inter Miami'nin ama Falcao eşinden dolayı doğum yapacağı için ayrılmak istemiyor şu an buradan. Herhangi bir yere kıpırdamak, uzun yolculuk vesaire bunları yapmak istemiyor. Devre arasında büyük ihtimalle, bilmiyorum olur olmaz ama benim aldığım bilgi, hatta bu yaz döneminde de çıkmıştı. As gazetesi yazdı bunu biliyorsunuz. Detaylarıyla birlikte yazmıştı. Inter Miami'ye gideceği yönünde ve böylelikle Galatasaray aslında 5 milyon avro net garanti ücreti artı 2 milyon avro da bonuslarla birlikte aldığı bir ücret var Falcao'nun. Büyük bir maaş yükünden çıkmış olacak. Ha, aklımızda nasıl kalacak? Eğer devre arasına kadar böyle çokça goller atarsa ayrı bir konu ama şu andaki performansıyla gitmiş olursa aklımızda Türkiye Ligi'ne gelmiş büyük bir hayal kırıklığı olarak kalacak. Ama diğer tarafta şöyle bir şey var.
kesinlikle.
Devre arasına kadar da arka arkaya gollerini atarsa o zaman da mesela gönderirsen nasıl olacak?
10-15 gole ulaşırsa
Bence o zaman gönderilmez.
orada maliyete, ben de bundan sonraki süreçte maliyete bakar Veli.
Bence de kalır.
Ben katılmıyorum size. Bundan sonraki süreç maliyet. Çünkü artık o durumdayız.
Bana da öyle gibi geliyor biraz ya. Bana da öyle geliyor.
Yani o durumdayız şu anda çünkü. Ülke olarak o durumdayız.
Tabii Cagney'in performansı da belirleyici olur. Yani o devre arasına kadar, ocağa kadar.
Falcao atarsa o kadar Cagney atamaz bence <laughs> zaten. Yani İkisi birden atamazlar.
Yani işte tabii ama Beşiktaş'ın söylediğimiz konu Galatasaray için de geçerli bence. Yani artık işte transfer yapıldı yapılamadı tartışmaları bir kenara bırakılarak bu ara değerlendirilip motivasyonun yarışa, şampiyonluk yarışına, lige verilmesi gerekiyor.
Kötü başlayan takımlar için ilaç gibi bir ara bence.
Önemli.
Halil kendisi yaptı açıklamasını verdik zaten. Halil diyor ki böyle bir şey yok.
Peki nasıl mesela kamuoyunu bu şekilde vicdanını rahatlatabiliriz? Ne yapmamız lazım mesela bu konuda? Şimdi Galatasaray açıklama yapıyor.
Valla babası söylüyor, kendisi söylüyor, futbolcu.
Babası söylüyor, oyuncu söylüyor. Ne yapmak lazım mesela?
Bizim yapacağımız bir şey yok. Görüntü olsa hani görüntüsünü konuşalım diyeceğim de yok, görüntü yok yani elimizde.
Ya bir de zaten var veya yok bir yerden sızdı haber. Yanlışıyla doğrusuyla.
Evet. En azından maçları da kalmış onu biliyoruz.
Aslında oraya da bakmak lazım. Evet.
70'te bitmiş maç yani.
Bir de bugünkü haberden sonra aslında farkına vardı herkes.
70'teki
Dün bakıldığı zaman ikinci yarının 23 dakika zannediyorum sürmüş.
valla 70 dediler ama.
Hiç kimse farkına varamadı ama bugün o çıkan haberden sonra herkes geriye döndü. Hani bir gün önceye baktı ve
Bu arada zaten
Evet doğru.
gördü.
tartışma yok denmiyor ki. Tartışma olmuş yani.
Tartışma var diyor, evet.
Tartışma bu.
İtişme olmuş.
Ya antrenmanlarda da oluyor.
Karmaşa, kargaşa olmuş.
Evet, orada bir kavga da olmuş olabilir. Herhangi bir darp ya da bir tokat olayı olmadan. Bunlar da futbolun içinde gördüğümüz şeyler.
Ya bir itişme de olabilir. Yani bir itmeyi birileri o itmeyi tokat olarak da algılayabilir.
Tabii canım, gördüğümüz şeyler. Ama bilmiyoruz tabii.
Ama bence hani böyle bir milli maç öncesinde böyle bir durumda bir genç oyuncu üzerinden çok fazla uzatmaya gerek yok.
Peki daha önce böyle bir şey olmuş muydu, siz hatırlıyor musunuz? Yani bir kulüp takımıyla genç millilerin maç yaptığı. Aslında biraz ben işin o boyutuna bakıyorum.
Yo, zaman zaman olduğunu ben hatırlıyorum.
Yo oluyor, ben de hatırlıyorum ya.
Geçtiğimiz günlerde bildiğimiz gibi gündeme bomba gibi bir haber atıldı. Marcao, Ümit Milli Takımından bir futbolcuya tokat attı mı diye. Gel gelelim ki Ümit Milli Takımı bu haberi yalanladı. Marcao'nun tokat attığı denilen futbolcu da Instagram hesabından o da bu haberi yayınladı. Ama nedendir bilinmez, bazı taraflı kalemler hala Marcao'nun tokat atıldığını, 5 ile 10 maç arası bir ceza almasını gerektiğini söylüyor. Gerçekten çok şaşırtıcı. Programdaki Galatasaray yorumları buraya kadardı. Biraz da gazetedeki Galatasaray manşetli haberlere göz gezdirelim. Younes Belhanda'dan Galatasaray yönetimini şaşırtan teklif. Galatasaray'da teknik direktör Fatih Terim'in kadroda düşünmediği ancak takımdan gönderilmeyen Younes Belhanda'dan yönetimi şaşırtan bir teklif geldi. Faslı futbolcunun kendisini göndermek isteyen yönetime bana hala yeni sözleşme önermediniz çıkışında bulundu ve sözleşmemi uzatırsanız maaşımı düşürürüm yoksa aynı şartlarla oynarım dediği öğrenildi. Sezona hızlı bir başlangıç yaptıktan sonra son iki maçında 5 puan kaybeden Galatasaray'da gündem Younes Belhanda. Sarı Kırmızılı Kulübün Başkanı Mustafa Cengiz geçtiğimiz günlerde gerçekleştirdiği basın toplantısında %15'lik indirimi kabul etmeyen iki futbolcunun olduğunu belirtirken bu isimlerden birinin Belhanda olduğu öğrenildi. Geçtiğimiz sezon koronavirüsü pandemisi nedeniyle maçların ertelenmesinin ardından alacakları nedeniyle kulübe ihtarname gönderen faslı oyuncunun yönetime bana hala yeni sözleşme önermediniz çıkışını yaptığı ve bu talebin sarı kırmızı yöneticiler tarafından şaşkınlıkla karşılandığı öne sürüldü. Galatasaray yönetimin Belhanda'nın bu talebi karşısındaki cevabı ise biz sana kulüp bul diyoruz, sen yeni sözleşme diyorsun oldu. Galatasaray Bafetimbi Gomis için FIFA'ya başvurdu. Galatasaray'dan 2018 yılında Al Hilal'e transfer olan Bafetimbi Gomis'in son taksidi henüz sarı kırmızılı takıma ulaşmadı. Suudi Arabistan Ligi ekibinden 2 milyon euro alacağı bulunan Galatasaray'dan flash bir hamle geldi. Ajans Spor'un derlediği Suudi Arabistan basında yer alan habere göre Al Hilal'in Fransız golcünün son iki taksidi olan 2 milyon euroyu ödemediği ve bu nedenle Galatasaray'ın Suudi ekibini FIFA'ya şikayet ettiğini yazdı. Ayrıca Gomis'in henüz alacaklarını alamadığı ve bu nedenle Fransız golcünün de takımını FIFA'ya şikayet etmeye hazırlandığı belirtiliyor. Bilindiği üzere Suudi Arabistan ekibi 1 Mart 2019 tarihinde ödemesi gereken 2 milyon euroluk son taksiti geciktirmiş ve sarı kırmızılı takım 10 gün süre vermişti. Al Hilal kalan son taksit ödemeyince Galatasaray Suudi takımını FIFA'ya şikayet etti. Öte yandan Al Hilal ile olan sözleşmesi 2022 yılına kadar devam eden 35 yaşındaki oyuncu forma giydiği 83 maçta 67 gol ve 10 asist kaydetti.
Galatasaray'dan flash maaş kararı. Galatasaray Kulübü yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle tüm futbolcuların alacaklarının %15 indirimli şekilde ödendiğini duyurdu. Sarı Kırmızı Kulüp'ten yapılan açıklamada kulübümüz futbolcuların alacaklarını Covid-19 pandemisinin getirdiği mücbir sebeplerden ötürü karşılıklı mütabakat sonucuyla %15 indirimli şekilde ödemiştir. Maaşında %15 oranında indirim yapılmasını kabul etmeyen futbolcunun ödemeleri de bu indirim uygulanarak yapılmıştır ifadeleri kullanıldı. Büyük ihtimal bu iki futbolcu Younes Belhanda ve Sofiane Feghouli. Galatasaray'da en çok tartışılan iki isim. Ama şöyle de bir durum var. Kimse indirimi kabul etmek zorunda değil. Doğru veya yanlış, buna bir şey diyemeyiz. Ama sen maaşında %15 indirime gitmiş şekilde maaşını ödersek bu futbolcular performansında düşüş yaşar. Bilerek oynamaz ve bu konuyu FIFA'ya taşıyabilir. Yaptığımız çok da doğru bir hamle değil aslında. Galatasaray'ın planı ortaya çıktı. Marcao ve Luyindama. Bonservislerin 12 milyon euro ödenen Luyindama ve Marcao ikilisi sezona formda başladı. Sabahta yer alan habere göre Roma'nın ilgilendiği Marcao ve İngiliz kulüplerin takibinde Luyindama için sarı kırmızı yönetim Ocak ayına kadar bekleme kararı aldı. Devre arasında iki stoperine de 15 milyon euronun üzerinde teklifler bekleyen Galatasaray, Luyindama ya da Marcao'yu satarak Ocak ayında transfere ihtiyaç duyulan bölgelere takviyeler yapacak. İki oyuncunun takımda kalmaları halinde 2022'de sona erecek sözleşmeleri %50 zamla uzatılacak. Bir yıl sözleşmesi kalan Belhanda'yı satmayan Sarı Kırmızılar aynı sorunu Luyindama Marcao ikilisinde yaşamak istemiyor. Marcao 850 bin euro, Luyindama 1 milyon 50 bin euro kazanıyor. Bu kadar düşük maaşlı futbolculardan yaklaşık 30 milyon euro kar edeceğiz neredeyse. Bu harika bir rakam. İşte scout transferleri her zaman kazandırır. Yaşlı futbolculara çuvallarla para vermek her zaman kaybettirir.